Adıyaman Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafınca depremden dolayı yapımı durdurulan projeler arasında yer alan Milli Mücadele Parkı'nda çalışmalar sürdürülüyor. Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat depremlerinin en çok etkilendiği illerden birisi olan Adıyaman'da yapımı devam eden projeler depremin etkilerinden dolayı durdurulmuştu. Normalleşme sürecinin hızlanmasıyla beraber yarım kalan projelerin yapımına başlandı. Adıyaman Belediyesi tarafından yapımı planlanan birçok projeden birisi olan Milli Mücadele Parkı'nda Adıyaman Belediyesi'ne bağlı Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri tarafından çalışmalar ivedi şekilde devam ediyorken projeyle ilgili bilgi veren yetkililer, Altınşehir mahallemizde yapmakta olduğumuz Milli Mücadele Parkımız 4700 metrekare alana sahip olacaktır. Parkımızın içerisinde ses ve ışık efektleriyle desteklenecek olan diorama resim alanı ve 4 kişilik sinema alanını barındıracak olan müze alanımız olacaktır. Bunun yanı sıra yürüyüş yolu, kafe, otopark, tabyalar, büyük ve küçük savaş topları, Seyit Onbaşı heykeli, Conk Bayırı Atatürk Anıtı, 57. Alay Anıtı, Şehitlik Rölyefi ve Şehitler Abidesi'nin ölçeklendirilmiş tasvirleri, bitkisel düzenleme, mescit ve VC bulunacaktır. En kısa sürede halkımızın hizmetini açabilmek için çalışmalara ara vermeden devam ediyoruz şeklinde ifadelerde bulundular. Milli Mücadele Parkı hakkında görüşlerini dile getiren vatandaşlar, çocuklarımızla birlikte zaman geçirebileceğimiz ve tarihimizi hissedebileceğimiz bu parklar bizler için duygusal ve tarihi bir dokuya sahip olacaktır ifadelerinde bulunarak Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç'a teşekkürlerini ilettiler.